Bugün çok mutluyum. Sen kimsin la? Kayagil. Senin işin bitti. Lütfen yapma. Yapmak zorundayım. Ha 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 ha. Ben bir şey yapmadım. Bana ne ya? Sen kimsin? Türkiye'ye bulaşıyorsun. Ben kimim la? Özür dilerim saldırdığım için. Affettim. Hey buraya bak. Ne var ya? Ha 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 ha. Hey Yeşilli, benim ismim Suudi Arabistan. Sana bir sürprizim var. Neymiş? Ahan da bu. Sen kimsin ülkelere bulaşıyorsun? Gen dizisi bizimdir. İstediğim ülkeye karışırım. Diğer ülkelere de saldıracağım. Canım Bulgaristan'ı almak istiyor. Alayım bari. Hey Bulgaristan.
Ne var?
Haha. Romanya'yı da alayım.
Olamaz buok, her yer saldırıyor. Hey Almanya.
Ne var?
Yeni, ok her yer saldırıyor.
Her yer saldırıyor mu?
Evet. 3. Dünya Savaşına hazırlan.
Hazırlanacağım.
Gel lan buraya. Hey ha ha ha.
Kimse yenemez.
3. Dünya Savaşına hazırım. Hey ha, ha ha.
Aman ne komik ne komik. Dursana.
Durmayacağım.
Türkiye'yi neden aldın? İstediğim ülkeye alırım, sana ne? Türkiye benim en iyisi. Bana ne?
Olamaz, ülkeler abiye saldırıyor. Ona yardım etmem gerek.
Ha ha ha. Hayvanlar.
Biri.ba ine yardım etsin.
Kimse seni yardım etmez.
Ha ha ha.
Bayrak değiştireyim. İşte oldu.
Adın ne?
Kayagil Birliği. Senin adın ne?
Olamaz. Bunlar tanışıyorlar ve
Kayagil Birliği.
Yardımın için çok teşekkürler.
takım kuruyorlar.
Rica ederim.
Olamaz, Almanya birileri oluyor. Yardım etmem lazım. Gelin buraya. Ha ha ha.
Şuna bak şuna.
Ben bayrak değiştiriyorum.
Bayrak değiştirme he he. Almanya sen baz toprağı al.
Sunscreen. Farmi always meet Kayagil.
Kayagil'i çok seviyorum.
Haha.
Olamaz, Kayagil Birliği öldü.
Olamaz, yeni ülke her yer saldırıyor. Yardım etmeliyim.
Abdi, yard edisime.
Kaçmalıyım.
R yanda, Karzan haha.
Aynen kardeşim.
Olamaz, Mete Kayagil, cat.
Bana biraz toprak vermisen.
Olur.
Ben sana yardım ederim.
Gerek mi?
Evet.
Haha.
Gel buraya.
Bitin General, Gel buraya.
Ha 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 ha.
Bu kadar kolay mı sandınız?
Olamaz hemen, cat.
Okay, tamamen igal etmemiz lazım.
Kamasa.
Balkanları aldım. Umarım, Mete Kayagil birliğe gelir.
ABD ve İspanya, Napi order kesin saldırgan ülke, İkil etmeye çalışıyorlardır.
Sana hayırdır, sen ok, havalı sanki, senin een, bitti.
Ben biraz toprak alayım. Tamamdır.
Olamaz orada bir kavga oluyor. Savaş İspanya varmış. Ben ona yardım edeyim çünkü İspanya yok olur. Geliyorum İspanya. Sen en iyisin, savaşıyorsun.
Saldırmasın, sana ok ok para veririm, Mete Kayagil Birliği.
Size ne bundan? İstediğim ülkeye saldırırım ve ayrıca sizi hiç alakadar etmez ezikler. Ağlayın siz, ha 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 ha. Toprak almaya devam.
Lütfen yapma.
Yaparım. Vaa!
Olamaz. Mete Kayagil her yer saldırıyor. Sovyetler Birliği'ni tekrardan kurayım. Tamamdır. Sen bittin.
Göreceğiz bakalım, ben bitmiş miyim bitmemiş miyim?
Uyduruyor.
Ya heyet sanki uyduruyorum.
Çakmak bu kadar kolay mı sandın?
Dünya benim olacak. Bomba atayım.
Korkak herif.
Mete Kayagil, India Saldaraya. Savanda Hazard, Saldarmak.
Hazırım.
Tamulkaları ikil etmek ktu. İkil etmeyi durdursan iyi olacak.
Sana ne bundan?
Zaman yi, havalı sanmayı devam et, ben seni ikil edeyim.
Kes sesini.
Yazık kafana.
Neredeyim lan? Ve neden? Ben bu küçük adada yeniden doğdum. Aha Türkiye geldi. Hemen onun yanına gitmeliyim.
Ne oldu bana? Kayagil Birliği seni işgal etmişti. İşgal mi etti? Evet, İnşallah büyürsün. İnşallah güçlü olursun tekrar. Bomba geliyor. Bomba patladı. Neden üzgünsün? Çünkü sen işgal edildiğin için üzülüyorum. En iyi olan şeyi kaybetmek üzücüdür.
Saldıran.
Sen en iyi kardeşsin. Siz de kimsiniz?
Tüm ülkeleri işgal etmeye utanmıyor musun?
Size ne?
Zortgil.
Sizden daha zenginim. Ağlayın haha.
Kes sesini Mete.
Aklamıyoruz. Sıra bende.
Ha ha ha.
Geliyorlar.
Hepiniz saldırın.
Kayagil'in işini bitireceğim. ABD'den yardım isteyeceğim. Bence de yardım iste, bakalım sana yardım edecek mi? Edecektir diye düşünüyorum. Kayagil çok olmaya başladı. Ahmet.
Ne var la?
Bana yardım eder misin? Kayagil Birliği'ni işgal etmiş olurum.
Olur kanka yardım ederim, sonra, çünkü Mete Kayagil. Luke Davidson don içerik kalıyor ben işgal etmelisin. Luke Davidson, benim komşu ülke olan Kanada.
Kayagil zenginliğiyle hava atmıştı. Ben en iyi birisiyim, çok emek veriyorum, diğerleri kötü diye.
Evet. Ben sana güç veririm ve sen de daha fazla toprak alırsın. Sonra tanklar. Yolluyorum. Sonra da bombalar yolluyorum.
Bütün tankları nokta bombaları yolladıktan sonra.
Neden benden yardım istemiştin?
Normalde Türk ülkelere yardım isteyecektim ama Türk ülkeler işgal edilmiş. O yüzden senden yardım istedim.
Tamam.
Osmanlı'yı tekrardan kurmam gerekiyor. Tamamdır. Tüm ülkeleri alacağım ha ha.
Ne alırsın?
Mete zero RTGIL and topraklarını almam gerekiyor. Zortgil, Kadurayada.
Tek başına kaldın ha ha ha, güçsüzsün.
Ben güçlüyüm lan. Abime laf etmeyin.
Ne güçlüsün? Aferin asker.
Hemen bomba atayım.
Yeter, artık saldırgan olma.
Sana ne bundan? Kendi işim bu. İstediğim kadar hava atarım lan. İstediğim kadar saldırgan olurum.
Gerçekten yazık kafana.
Neyse, diğerine de bomba atayım bari.
Ha ha ha.
Beyinsiz. Zort gil laftan anlamıyor. Videolarda sürekli kız taklidi yapıyor.
Perug y oldum, ha ha ha. Şimdi diğer ülkeleri alma zamanı. Too easy. Kim bomba at lan?
Ben attım, sıkıntı mı var? Kurtarabilirsin.
Sen kimsin de bana saldırıyorsun?
Mete, iptal etmeyi bırakmaya.
Geberin lan. Bana bir şeyler oluyor. Aa, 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 aa.
Aramıza hoş geldin. Kaiser.
Hoş buldum.
Hepiniz saldırın. O ses ne lan? Bakayım.
Sonunda bunlar gebertim.
Saldırın, o aşkı tek başına kaldı ha ha.
Emin misin? Hemen gebertim. Onlar.
Yapma lan.
Ayvayı yedim.
I can bitti lan. Sonunda onun işini bitirdik.
Gördüğünüz gibi savaş hala devam ediyor. Bu savaş ne zaman bitecek? Belli değil arkadaş. Sizlere bir planım var. Kayagil Birliği'nin toprağına bomba atıp savaşa katılacağız. Kabul mu? Kabul. Bombayı hazırladıktan sonra. Bomba artık hazır. Efendim bomba hafif ve düz. Yani zayıf demek istedim. Normal ve zayıf bir bomba gibi görünüyor ama bomba atıldığında çok patlayacak ve çok büyük bir patlama olacak. Nasıl olacak efendim? Bomba atılınca görürsün. Şimdi bombayı başlatıyorum. Geldim lan. Vay canına felaket. Bir patlama oldu. Demek ki işe yarıyor.
Takipçilerin hakaret etmesinden keşke.
Onlar bana kötü şeyler diyor.
Onlar seni uyardılar sırf seni uyardılar diye hakaret etmen kötü. Tabi seni uyaranlar kötü olarak algılarsın, yazıklar olsun sana.
Yeter.
Yetmez.
Hemen işteki alayım.
Sen beni alamazsın.
Alırım.
Lütfen beni alma ve Mete Kayagil Birliği her yere saldırıyor.
Bana ben seni alacağım. Erika ben ne yapayım? Mete Kayagil Birliği her yere saldırıyorsa. Tüm ülkeleri alacağız ve dünya bizim olacak. Tüm ülkeleri almaya engel olamazlar.
Engel olurlar ve Mete Kayagil Birliği yok olsun.
Sonunda o Mete Fani'yi yendim.
İngiltere'yi aldım.
Bari ben de Kuzey İrlanda'yı alayım. Tamamdır. Portekiz'i işgal edeyim.
Lütfen, bana zarar verme. Hayır.
Senin işin bitti.
Bana bir şeyler oluyor.
Yok.
Bu arada sen kimsin?
Ben Sovyet. Robot.
Portekiz'i işgal ederse ben Mete Zortgal'ın İtalyan toprağını alırım. Mete Zortgal, hala savaş durdurmuyor, kim durdurup belli değil ya. Keşke savaş bitse.
Senin işin bitti, Kayagil Birliği.
U Savak, bitirin artık.
Bitirmeyiz, çünkü dünya bizim olacak.
Hanla sizi.
Sen bittin kırmızılı. O ülkeyi de işgal edeceğim. Kırmızılı ülke yok olacak. Puhahaha.
Sen beni kolay yenemezsin.
İşin bitti Kayagil. Puhahaha. Olamaz, Kayagil Birliği dünyayı ele geçiriyor. Sovyetler Birliği'ni yok etmiş. Ben çok güçlüyüm, cesurum ve Kayagil'i yok etmeye hazırım. Kayagil'i yenmeye hazır mısın? Hazırım. Çok güçlü görünüyorsun. İnşallah Kayagil'i yenip dünyayı kurtarırsın. Seni işgal edeceğim Kayagil Birliği. Aynen kardeşim. Arjantin'i der aldım. Şimdi sıra sana geldi küçük şey. Ya oğlum, tümü dünyayı işgal etme hakkın yok. Sen bana küçük diyemezsin. Bana ne, ben seni alacağım nokta durmayacağım. Lütfen alma. Aldım bile. Artık hazırım ve pes etmeyeceğim. Kayagil Birliği'ni işgal ettiğimde dünya rahat olacak. Hemen başlıyorum. Ya sen geri mi döndün? Ben seni işgal etmiştim. Ben geri gelirim.
So munda o Mete Fani'yi yendim.
Sen kolay yenemezsin. Bomba atayım. Lütfen alma. Alırım. Bari ben de Kayagil Birliği'nin toprağını alayım.
Yolun sonuna geldin. Puhaha. Artık tüm topraklarını kaybettin. Ve artık sen zayıfsın. Eskisi gibi güçlü değilsin. Olamaz. Haha. İngiltere'yi de bombalayayım. Hayır, sakın yapma. Yaparım. Senin işin bitti. Son sözünü söyle. Senaryo gereği. Puhaha sözü çok ucubeymiş. Vay canına, Osmanlı Kayagil Birliği'ni yok etmiş. Helal olsun ona. Artık Kayagil Birliği diye bir ülke yok.
Osmanlı'nın yanına gideyim. Osmanlı İmparatorluk.
Efendim ABD.
Mete Kayagil Birliği'ni yok ettiğin için tebrikler.
Sağ olasın.
Artık dünya rahat ve huzurlu. Ve bu arada bu buton, getireyim bu butona, bastığımda dünya sıfırlanacak.
Ne olamaz.
Yani bu buton, iptal edilmek ülkeleri geri getiriyor anlamında demek istedim.
Basma.
Yapacak bir şey yok, basmalıyım.
Hayır, sakın basma.
Mete Kayagil Birliği tüm ülkeleri işgal ediyor, o yüzden işgal edilen ülkeler bağımsızlık ilan etsinler diye basacağım. Buna bastığında dünya huzurlu olacaktır.
Sen bilirsin.
Basacağım, hazır mısın?
Hazırım.
Basıyorum o zaman.
Lan ne oldu bana?
Mete Kayagil Birliği yok olduğunda, dünyayı sıfırladı bu butonla.
Butonla mı? Kayagil Birliği diye bir ülke mi var?
Evet var ve önceden vardı, sen önceden Osmanlı'dan tüm ülkeleri artık bağımsız.
Anladım.
Sen Mete Kayagil Birliği'ni yok etmiştin, neyse ben gidiyorum, kendine iyi bak.
Kayagil Birliği yok olmuş oley. Evet kardeşim. Ben birazcık toprak alacağım.
Sen toprak alamazsın.
Alırım Naan, seni de alırım. O yüzden adam ol.
Tamam, özür dilerim.
Ha şöyle olun ya. Azerbaycan, bazı topraklar senin olsun. Teşekkürler bana toprak verdiğin için. Rica ederim. Beyler, Turan'ı kuralım mı? Olur. Ben de katılabilir miyim? Katılabilirsin. Beyler, Macaristan katılmak istiyormuş. Onu alsak olur mu? Olur. Artık Turan kuruldu.